Elazığ'ın Keban ilçesinde klarnet kursu açıldı. Kurs yoğun ilgi görürken klarnet çalmayı öğrenmek isteyen on beş kursiyer eğitimlerini sürdürüyor.
Keban'da ilk kez açılan klarnet kursuna Kebanlılar yoğun ilgi gösteriyor. Keban Kaymakamı Hasan Akbulut, on beş öğrencinin eğitim gördüğü klarnet kursunda incelemede bulunarak kursiyerlerin çalışmalarını izledi.
Bu işi olmuş.
Çok güzel oldu.
İlerleyen zamanlarda çok daha güzel olacaktır inşallah.
Aynen, daha da iyi olacak. Daha zamanımız var. Daha çalışacağız efendim.
Artık sonuna doğru da güzel bir etkinlik yaparız.
Yani daha evet. İnşallah.
Keban Kaymakamlığı klarnet kursunda eğitim gören kursiyerlerin eğitimi için iki adet klarnet satın aldı. Kurs eğitmeni Mustafa Aydemir yaptığı açıklamada ilçede yöresel oyunlara büyük ilgi olduğunu söyledi.
Kursu açtık.
Aslında
İki ay bir süre kurs vereceğiz burada.
piyanosunda her şeyini alacak.
Ee, fakat e, klarnet eksiklerimiz vardı.
Çocuğun artık neye hevesi olursa, ne isterse.
Klarnetimiz yoktu. Yani gençlerin alma durumu da yoktu bayağı bir.
Eyvallah.
Birkaçının vardı, birkaçının yoktu.
İyi var mı?
Biz de bu sorunu e, Keban Kaymakamımıza ilettik.
Ne var mı? Var mıymış? Ha, ben bilmiyorum.
Sağ olsun Kaymakam Bey de ilgilendiler.
O zaman Kovancılar.
Ee, bir iki tane klarnet aldılar halk eğitime. Getirdiler sağ olsun.
Yalıtımını yapıyor.
Bunun yanında burada iş adamlarımız Ramazan Aslan Bey. Bir üç tane de o aldı. Ee, büyük ölçüde klarnet eksiğimizi de halletmiş olduk.
O Kovancılar'da o zaman. Çünkü orada olduktan sonra bunu biliyorlar.
Öğrencilerimiz de.